Yaşadığımız şeyden sonra sen nasıl kabul edebiliyorsun böyle bir şeyi?
Etmiyorum da kendimi geçtim. Seni düşünüyorum.
Beni düşünüyorsan bunu yapma.
Artık Ayşegül Hanım bu konuda devreye girecek. Ne diyeyim yani, o beni ikna etme aşamasına geldi. Ben de bu saatten sonra seni ikna etmeye çalışıyorum.
Yok Ayşegül Hanım. Hayır, ben o
Esra,
Ne diyeyim?
eve dönmem.
tamam eve dön demiyorum. Baksana ben eve dön demiyorum. Ama annen bir yüzünü görsün. Çok özlemiş seni, babanı. Bir yüzünüzü görsün, size derdini bir kez daha anlatsın. Hani ikna olursunuz, olmazsınız onun iyileştiğine ya da iyileşeceğine dair. Ama ben diyorum ki ona bir şans daha verin. Bir konuşun. Sonrasına bakarız, olur mu?
Aslına bakarsanız şu an eğer konuşursak ve görüşürsek Hatice ile, bilmiyorum şu anki durumu.
Evet, eğer siz
Zaten konuşmalarından ve davranışlarından
anlarsınız az çok. Zaten ben anlar mı?
Esra anlar.
Anlarım.
Anlar.
<laughs> Anlarsınız. Ay canım.
Anlar, hemen anlar. Çünkü annesi.
Ben şimdi ayrılacağım arabadan. Sizi bir yere getirdim. Eğer isterseniz bir 30 dakika süre vereceğim ben size. Eğer Hatice Hanım'la görüşmek isterseniz biz bir şansım olsa masasında sizi bekliyor olacağız. Ha ama hayır deyip gelmek istemezseniz de araç sizi aldığı yere geri bırakacak.
Bir istişare yapalım.
Olur mu? Evet, evet. Rica ediyorum sizden. Tamam.
Peki.
O zaman açalım arabayı diye ben. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Fethi Bey'le Esra'yı buraya getirdim. Umarım 30 dakika süreleri boyunca düşünürler ve gelmeye karar verirler. Şimdi Hatice Hanım'ın yanına gidiyorum. Onu bir şansım olsa masasına davet edeceğim. Görüşürüz. Hatice Hanım.
Merhaba.
Fethi Bey de Esra da buradalar.
Öyle mi?
Evet. Geldiler, araçtalar. İkisiyle de konuştum. Eşiniz daha yumuşak. Yani daha ılımlı gibi görünüyor. Sizin söylediğiniz her şeyi anlattım. Şu an tedavi gördüğünüzü söyledim. Bir şans istediğinizi söyledim. Ama kızınızı biraz katı gördüm bu konuda.
Çok yumuşak değil açıkçası. Onu ikna etmek.
O da inşallah düzelir.
İnşallah, inşallah ama en azından sizin yanınıza gelmesi konusunda onu ikna etmem biraz zor oldu. Daha doğrusu ben onlara 30 dakika bir süre verdim. Gelip gelmeyeceklerini bilmiyorum. Ama en azından yüz yüze konuşmayı kabul etmeleri bile benim için önemliydi. Sizin halinizi, isteğinizi onlara ilettim.
Çok iyi oldu bu. Çok sevindim, çok mutlu oldum buna.
Şu an ben de mutlu oldum. Gelirlerse daha da mutlu olacağım. Tekrar bir araya gelirseniz daha da mutlu olacağım.
İnşallah.
Şimdi ben sizi bir şansım olsa masasına davet edeceğim. Beraber gidelim mi oraya?
Tamam, gidelim.
Hadi. İşte meşhur bir şansım olsa masası. Buyurun. Onlara verdiğim sürede inşallah onlar da buraya gelmeye karar verirler.
İnşallah.
Hatice Hanım, ben elimden geleni yaptım. Buna inanın. Sizin de kendinize inandığınızı söyledim. Önce bu önemli çünkü. Önce siz inanacaksınız ki onlar da sonra size inanacaklar. Ben şimdi sizi burada yalnız bırakacağım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz tekrar.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Bekliyoruz.
Geldiler.
Merhaba Hatice.
Merhaba Fethi. Hoş geldin kızım.
Hatice nasılsın?
İyiyim Fethi. Sen nasılsın?
Biz kızımla gayet iyiyiz. Seni sormalı.
Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Sen nasılsın kızım? İyi misin? İyiyim.
Hatice, bu programlara başvurmak, anahtar göndermek, nereden çıktı bunlar?
6 aydır telefonlarıma cevap vermiyorsun. Sebep?
Biz bu anahtarı artık çöpe attık. Programa başvurmuşsun, ben düzeldim artık demişsin. İkna olabilir miyiz?
Şu an tedavi görüyorum. Sizi doktorumla da görüştürebilirim.
Hadi beni geçtik. Ben bir şekilde katlanırım belki. Daha doğrusu senin daha da iyi olman için mücadele edebilirim. Ama kızımızı ne yapacağız? Onun 6 ay süren evliliğinin neden bozulduğunu biliyor musun?